Tekrardan merhabalar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bölümün sonunda Saddler'ı e, dövmeye gidiyor olacağız. En son paraziti içimizden çıkardık. Parazit freeze. Ashley, ne düşünüyorsun bu konuda? Ashley. Ben konuşurken yüzüme bak. Cevap ver bana. Ashley beni takmıyor. Şimdi um, bakalım. Şimdi bu bölümü hatırlamıyorum. Yani bayağı bir uzun süre oldu. Yani sürekli playthrough yaptığım ya da speedrun yaptığım bir e, oyun değil Resident Evil. Eğlencesine. Ama YouTube'da çok fazla speedrun'ını takip ettiğim YouTuber'lar da var. Um, şimdi
Welcome. Got a selection of good things on. What are you buying?
hatırladım. Zomboss odasına geldik. Burada bu arkadaşın kıçını yukarıda tekmeleyeceğiz.
Come back anytime.
Something's not right. Ashley, you stay here.
Ashley sen burada kal deyip yine expose şekilde tehlikenin ortasına bırakmak ayrı bir olay tabi. Biz yukarıdayken aşağıda kaçırıp götürseler ne olacak?
Ada! Huh. Mm. Better try a new trick, 'cause that one's getting old.
Uh, uh,
You okay?
I've been better.
Bıçağım nerede?
What's so funny?
Oh, I think you know. The American prevailing is a cliche that only happens in your Hollywood movies. Oh, Mister Kennedy, you entertain me. To show my appreciation, I will help you awaken from your world of cliches.
Ada, stand back.
Tipe bak. Hadi lan. Hadi gel bakalım. Hadi ağzının ortasına bir tane vurayım. Ölmezsek iyidir bu arada. Büyük konuştuk ama.
Ow. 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 Ouch, Charlie. That really hurt. Açık gözün var mı lan? Yok. Pardon abi. Pardon abi. <clears throat> Şimdi işin eğlence kısmı. Hadi lan. Uh-oh. Uh-oh. Pardon. Bir saniye mola.
Bence konuşabiliriz. Gözü açık değil. Göremiyorum ki. Hadi.
Use this!
Her zaman için işe yarar. Oh. Damn. Yok artık. Ciddi misin sen? Yani fight içerisinde inventory'yi düzenletmek de ayrı bir olay ya. Nasıl inventory full? Şaka mısın abi sen? Böyle bir olay olabilir mi? Sayonara. Saka. Ya Hollywood klişeleri. Hollywood'da da roket kullanıyorlar.
Sorry, Leon. Hand it over.
Ada, you do know what this is.
Hmm.
Sen gel kurtar. Sonra aha böyle yapsın.
Don't worry. I'll take good care of it.
Ada!
Gotta go. If I were you, I'd get off this island too.
She really pushed it.
Here, catch. Better get a move on. See you around.
Bu kadının bana garezi var. Aşkım beni öldürecek.
Very cute.
Koş lan koş. Şunun parasını da alalım bari. Enayi parası. Merchant kaç.
Leon.
We have to get off this island now. It's gonna blow any minute.
It's gonna what?
Merchant koş.
Where are you going, Leon?
Wait. Follow me.
Ya gelsene.
Where are you going, Leon?
Ya Ashley sen bir geri zekalısın ya. Bravo. Tebrik ederim. Merdivenden inememeyi akıl eden ya on sekiz yaşında bir kızsın. Merdivenden inemiyorsun. on sekiz misin artık, kırk mısın, elli misin, on altı mısın?
Hang on, sweetheart.
Wait! Behind us!
I know. Just hold on.
Bakma arkana, bakma.
Huh. Böylelikle Resident Evil serisinde dördü V R'da bitirmiş oldum.
Ashley! Ashley! Where are you?
Düşünsene o kadar gelip burada bu olduğunu.
Leon!
Uh, come on. Let's go home.
Sounds like a great idea. Mission accomplished. Right, Leon?
Not quite. I still have to get you home safe.
So, who was that woman anyway?
Why do you ask?
Come on, tell me.
She's like a part of me I can't let go. Let's leave it at that.
Evet, hiçbir şekilde kurtulamadığımız kadın Ada Wong. Böylelikle bu seriyi de bitirmiş olduk. Baştan sona bütün bölümleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim. V R'da zevkli. Yani normal P C'de ee, remake'ini bekliyorum. Remake gelirse belki alır oradan devam edebilirim ama V R kısmı olarak bu kısım bitti. Hatta en son şey de gösterebiliriz. Toplam dokuz yüze yakın düşman öldürmüşüz. Yani altı kez de ölmüşüz. Ve yedi saat sürmüş toplamda bu bölümü bitirmemiz. Yani bu seriyi normal şeyde bitirmemiz. Professional mod açtı. Tabii ki Professional mod <laughs> birazcık zorlayıcı. G G diyebiliriz ya. Good game deyip geçebiliriz. Bunun bir sonraki aşamasında New Game Plus yapıp profesyonel seviyede oyun oynanabiliyor. Ee, ama tabii ki o ayrı bir konu. Yani aynı kısımları tekrar tekrar zor kısımda oynanabilir. Şöyle göstereyim.
Resident Evil four.
Direkt bütün ekipmanlarla baştan başlatıyor. Yani Striker'la Striker'la beraber başlanıyor. New Game, New Game Plus Professional gördüğünüz gibi. Buradan devam edilebiliyor. Onun dışında e, buraya kadar zaten izlediniz. Teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde, sonraki serilerde, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye.